Bıyıklarım bana suçlunun orada olduğunu söylüyor.
Burası bir hayalet kedi için harika bir yere benziyor.
Köfte, hayalet diye bir şey yoktur.
Bana bırak Limpo. Kapı açık. Girebiliriz.
Hadi Köfte, cesur ol.
Söyleyeceğiniz hiçbir şey beni bu ürkütücü eve girmeye ikna edemez.
Biliyor musun Köfte? Hayaleti bulunca krem şantiyi de bulmuş olacağız.
Bu durumda önce ben gidiyorum.
Buffy kediler bakın. Kayıp botlar, un, şapka ve krem şanti.
Gizemli gizemi çözdük.
Sayılır. Nesneleri bulduk ama hayalet kedi hala kayıp.
Bunu duydunuz mu? Hayalet.
Şş, Köfte. Eğer gerçekten varsa onu dışarı çekeceğiz.
Kimse yemi almıyor.
Evet. Ama şişe kendi kendine hareket ediyor.
Durun. Artık görünüyorum.
Merhaba, bizler Buffy kedileriz.
Hayalet kedi, tüm o beyaz nesneleri sen mi aldın?
Merhaba Buffy kediler. Adım Whisper. Ve ben görünmez olmaktan bıkmış bir hayaletim. Görünür olmak için pek çok şey denedim. Botlar giymeyi denedim ama o zaman sadece patilerimi gördüler. Un üzerimden hemen uçtu. Şapka takmayı denedim. Ama benim için çok büyüktü. Bolca krem şanti bile yedim. Ama hemen eridi. Ve bana hıçkırık verdi.
Whisper, bunları yapmana gerek yoktu. Bu yanlış.
Evet biliyorum. Beni affedebilir misiniz? Özür dilerim. Ama başka ne yapacağımı bilmiyordum.
Merak etme Whisper, bir sebebim vardır. <laughs> Hayalet kedilerin var olduğunu en başından beri biliyordum.
Sütüm bitti. Sadece bir gün görünür olacağım. Sonra ne yapacağım?
Belki Whisper'a yardım edecek bir Buffy beyin fırtınası yapmış olabilirim.
Bu eski evde yaşıyor hayalet kedi. Miyavlama sesleri uyutmuyor beni. Bu Havada uçuyor, unlar mutfaktan kaçıyor. Burada gece gündüz garip şeyler oluyor. Şapka yok oldu birden Milky ile çok çalışırken. Dondurma kremasını biri aldı ama neden?
Nasıl bu evde bütün gece kalabilirsin? Büyük anne Pina'ya gidebilirsin.
Hayır, çünkü hayalet kedi Whisper. O dost canlısı bir arkadaştır. Nazik ve samimidir. Eğer onu tanırsan duvarların içinden geçmeden duramaz.
Whisper'ın fotoğrafını çektiğinde yalnız kulak ve kuyruk çıkar resimde.